Şuna bak.
Guddan!
Baksana. Bak. Seni bağışlamayacağım. Bunu senin içkine karıştırdı. Seni affetmeyeceğim.
Guddan bu neyin nesi? Ne yapıyorsun sen? Rahat dur.
O bir ilaç değil ama. Bu bir zehir.
Zehir mi? Guddan çok fazla film izleyip sonunda aklını kaybettin. Bak sen iyi değilsin. Hadi gidelim buradan.
Hayır.
Sorun değil Eci.
Guddan hayır.
O iyi değil. Kesin bir şey var. Bir eş olarak görevlerini yerine getiriyor. Güvenliğin için endişeleniyor. Ayrıca bu durumda herkesin çocukça davranması normaldir. Öyle değil mi? Bence dinlenmeye ihtiyacı var. Sorun değil Guddan. Herkes hata yapabilir.
Evet. Ben burada bir hata mı yapıyorum? Hata yaptığımı sanıyor, gördün mü?
Guddan, Guddan dur. Üzgünüm Vikram. Kendinde değil. Çok üzgünüm. Kusura bakma. Guddan gidelim buradan.
Bırak beni.
Yürü.
Benim bir çocuk olduğumu ve hiçbir şey anlamadığımı sanıyorsun. Ama her şeyi anlıyorum.
Dur.
Daha yapacaklarımı görmedin sen. Bak söylüyorum sana, seni affetmeyeceğim. Seni bağışlamayacağım, duydun mu?
Tamam gidelim Guddan. Hadi yürü. Yürü. Çok üzgünüm Vikram.
Sanırım Guddan sabaha kendine gelir. Ama ancak Akşat Cindal'la hesaplaştıktan sonra rahat edebileceğim. Amacıma ulaşmaktan çok da uzakta değilim.
Demek ki haklıydım. Bir şeyler oluyor. Guddan'ın seni Akşat'ı zehirlemekle suçlamasının nedeni hakkında ne yapmayı planlıyorsun? Akşat Guddan'ın kendinde olmadığı için saçmaladığını sanıyor. Ama ben öyle sanmıyorum. O yüzden bana doğruyu söylemeni istiyorum.
Durga, bütün sorularıma cevap verdin. Bütün aile Guddan'ın ne kadar olgunlaşmamış olduğunu biliyor artık ve üstelik kendinde de değildi. Kendinde değilken kim normal düşünebilir ki?
İnsan aklı başında olsa bile yanlış şeyler yapmayı düşünebilir. Ve kişisel olarak ne seninle ne de Guddan'la bir sorunum yok. Ama evet, bu konunun ailemle ya da Akşat'la bir ilgisi varsa bunu bilmem önemli Bayravat. Bana söylemek istemiyorsan sorun değil. Gerçeği bulma yeteneğine sahibim. Ne olursa olsun gerçeği ortaya çıkarırım.
Durga, düşündüğün gibi değil. Bu sadece hayal gücünün bir ürünü. Ve neden beni bir yabancı olarak görüyorsun, ha? Ablam öldü diye artık akraba değil miyiz? Durga, AG senin kayınpederin. Ama aynı zamanda ablamın kocası ve en iyi arkadaşı. İyi geceler.
Vikram, bana hala gerçeği söylemedin. Neden söylediğin bir kelimeye bile inanmadığımı bilmiyorum gerçekten. Guddan'la aranızda neler oluyor?
Bu neydi Guddan?
Ne?
Vikram'a neden bu kadar kaba davrandın?
Hı?
Tamam. Neden ağlıyorsun?
Bana bir şey söyle. Ağlamayayım da ne yapayım söyle. Bir zerre bile, bana inancının zerresini bile göstermiyorsun. Sen birinci derecede huysuz bir insansın. Ne yapacağımı bilmiyorum bile seninle. Hiçbir şeye inanmıyorsun. Benim bir sürü hayalim vardı. Evliliğim, eşim hakkında birçok beklentim vardı. Ama ne oldu sonra biliyor musun? Söyleyeyim mi? Tamam. Bir kızın düğünü hakkında hayal kurmaya hakkı vardır, öyle değil mi Akşat? Bir tören hayal ediyorsun, bir evin olsun istiyorsun. Sonra da
Guddan!
kocaman evin dekore ediliyor. İnsanlar onun düğününde dans ediyor.
Otur hadi.
<laughs> Hayal kurabiliyorsun yani.
Evet, otur hadi. Yavaş ol.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Güzel, parlak renkli bir elbise diktirmeyi hayal ediyor. Büyük bir düğün hayal ediyor Akşat. Ve nikah gecesinde eşinin pençesini nazikçe kaldırmasını istiyor. İşte böyle.
Sanki filmlerdeki gibi. Dur anlatayım sana, bekle. Şarkısı da var biliyor musun? Hissediyorum neden böyle olduğunu sen de bilirsin. <laughs> Peki benim düğünümde ne oldu söyle. Hiçbir şey değil mi? Ne bir tören vardı ne de dans edebiliyordum. Her şey bomboş geçti. Güzel bir elbise de giyemedim. Şivata'nın elbisesini giymek zorunda kaldım. Ama evet. Düğünümüz çok dramatikti. <laughs> Düğünüm nasıl olmalı diye bir sürü hayalim vardı. Anlatayım mı? İster misin? Ha, ne dersin?
Anlat.
Hayalimde...
Guddan.
<laughs> Hayal ettiğim şey buydu zaten. <laughs> Rüyamda evleneceğim adamın... <laughs> İsterdim ki şimdi tuttuğum gibi onun elini tutayım Akşat. <laughs> Yıldızları ve ayı da izlerdim. Ama ben tam aksine olmadı.
Guddan, Guddan dikkatli ol. Dur. Tamam.
Ben balkonda uyuyorum Akşat. Titriyorum çünkü gerçekten soğuk. Ayı ve yıldızları düşünüyorum çünkü buradan hiçbir şey göremiyorum. Sen de beni umursamıyorsun, baksana. Haksız mıyım söyle.
Bu doğru değil. Haksızlığa uğradığını biliyorum ama...
Sus. Sessiz olacaksın. Konuştuğumda tek kelime bile etmeyeceksin. Sana bir şey söyleyeceğim. Babam dışında bana güvenen tek kişi sensin biliyor musun?
<laughs> Sen tıpkı babam gibisin Akşat. Eskiden bir hata yaptığımda babam beni hiç azarlamazdı. Senin gibi önümde dururdu ve hatalarımı düzeltirdi. Çocukluğumdan beri kazanma hevesim var biliyor musun? Ben hep kazanmak istemişimdir Akşat. Yapmak istediklerimi zafere dönüştürmeme yardım eden tek kişi sensin. Cindal ailesinin kayınvalidesi olduğumu her zaman fark ettirdin. <laughs> Biliyor musun Akşat? Bu ailede sadece sen hak ettiğim saygıyı görmeme yardım ettin. Teşekkür ediyorum o yüzden. <laughs> Kimse beni desteklemese de sen her zaman benim yanımda oldun. Sağ ol. Ve hep de öyle olacağını biliyorum. Bu yüzden kendimi iyi hissediyorum. Bekle bir saniye dur. Şişe.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Kendi yatağıma odanda uyumama izin vermiyorsun ya hani. Haksız mıyım?
Hiçbir yere gitmek zorunda değilsin. Benim odamda, benim yatağımda uyuyabilirsin.
Söylesene. Bunu yapıyorsun çünkü ben...
Bundan sonra bu odada uyuyacaksın.
İşlediği günahlara rağmen zehirden etkilenmedi. Onu bu kadar kolay affetmeyeceğim. Ablamı öldürdü o benim. Bunun bedelini ödemek zorunda.
Ama Tanrım, ne içtim ben böyle? Hala başım dönüyor. Yine kabuslar görüyorum. Ha? Ha? Akşat'ın odasında ne yapıyorum ben böyle anlayamadım. Onun yatağındayım. Akşat neden kanepede uyuyor? Böyle bir şey yapmazdı o. En iyisi ona sorayım ben, evet. Akşat burada ne yapıyorsun söyle bakalım. Bir şey söyle hadi. Hah? Eğer uyanık olsaydın sana ne kadar şirin gözüktüğünü söylerdim biliyor musun? Çok tatlısın.
Akşat. Akşat. Ben çok susadım. Gidip su içmem lazım. <laughs> Vay canına. Uyanıkken sana bir şey yapmanı söylediğimde beni asla dinlemiyorsun. Ama uykunda seve seve kabul ettin. Ben gidip su içeceğim.
Hala kendine gelmedin mi?
Ne?
Elimi tut.
Ben... <clears throat> Tamam. Durgacığım, kendimde değilim galiba. Sen de biraz içmek istedin değil mi? Ama hayır. Sakın yapma bunu, olur mu? Olmaz. Anladın mı? Gelinler kayınvalidelerinin hatalarından ders almalı. O yüzden diyorum. Bunu yaptıysam eğer bunu senin de yapacağın anlamına gelmiyor, öyle değil mi? Ha, ne dersin? Ben de yanlışlıkla içtim zaten. Ben meşrubat sanmıştım. Ama biliyor musun Durga, bu işte Ravat'ın parmağı var.
Vikram'ın söylediği tek kelimeye bile inanmadım. Guddan kendinde değil. Bu yüzden konuşabilir. Onunla Vikram arasında neler oluyor? Bunu öğrenmem gerek. Bir an önce bunu bilmem gerek. Guddan, buraya otur. Guddan, biraz su iç. Al.
Su içmek istediğimi nereden bildin acaba? Hı?
Guddan, sen ve Vikram, demek istediğim Bay Rafat hakkında ne diyordun?
Bir şey söylüyordun.
Ravat'ın bir aile üyesi gibi olduğunu sen de hissediyor musun? Söyle bakalım. Onu iyi bir insan olarak görüyor musun? Ha?
Evet.
Akşat'ın en iyi arkadaşı olduğunu düşünüyor musun? Söyle.
Evet.
İşte sorun da burada zaten.
Bak Guddan, bugüne kadar Akşat veya bu aile için ne zaman iyi bir şey yapmaya çalışsan ben seni her zaman destekledim. Yani bana söylemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin. Söyle hadi.
Guddan, bu saatte burada ne arıyorsunuz?
Yatmak üzereydim. Guddan'ın merdivenlerden indiğini gördüm.
Ben buradayım. Guddan'la ilgilenirim. Sen git ve uyu lütfen.
İyi geceler.
Bu durumdayken aşağı inmeni kim söyledi?
Ben seninle o odada olmaktan korkuyorum. Öyle işte.
Orada uyumana izin vermezsem sorun oluyor. İzin verirsem yine de bunu sorun ediyor. Sen ne istediğine karar ver. Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.